İkinci maksat, ehl-i şirkin vekili, meslek-i şirki hiçbir cihette ispat edemediğinden ve onun ispatından meyus kaldığından, ehl-i tevhidin mesleğini teşkikatıyla ve şüpheleriyle tahrip etmeye çalışmak istediğinden, şöyle ikinci bir sual ediyor. Diyor ki: Ey ehli tevhid! Siz diyorsunuz ki: Kul huvallahu ahad, Allahu samed. Halik-i alem birdir, ehaddir, samettir. Hem her şeyin Halik'i odur. Ehadiyet-i zatiyesiyle beraber doğrudan doğruya her şeyin dizgini onun elinde, her şeyin anahtarı kabzasında, her şeyin nasiyesini tutuyor, bir iş bir işe mani olmuyor. Bütün eşyada, bütün ahvaliyle bir anda tasarruf edebilir. Böyle acip bir hakikate nasıl inanılabilir? Müşahhas bir tek zat, nihayetsiz yerlerde, nihayetsiz işleri külfetsiz yapabilir mi? El cevap. Şu suale gayet derin ve ince ve gayet yüksek ve geniş olan bir sırrı ehadiyet ve samediyetin beyanıyla cevap verilir. Fikri beşer ise o sırra ancak bir temsil dürbünüyle ve mesel rasadıyla bakabilir. Cenab-ı Hakk'ın zat ve sıfatında misil ve misali yok. Fakat mesel ve temsil ile bir derece şuunatına bakılabilir. İşte biz de temsilat-ı maddiye ile o sırra işaret edeceğiz. Birinci temsil, şöyle ki, on altıncı sözde ispat edildiği gibi, bir tek zat-ı müşahhas, muhtelif ayneler vasıtasıyla külliyet kesbeder. Bir cüz'i hakiki iken, şuunat-ı kesireye malik bir külli hükmüne geçer. Evet, nasıl cismani şeylere cam ve su gibi maddeler ayne olup, cismani bir tek şey, o aynelerde bir külliyet kesbeder. Öyle de nurani şeylere ve ruhaniyata dahi hava ve esir ve alemi misalin bazı mevcudatı ayneler hükmünde ve berk ve hayal süratinde birer vasıtayı seyr-ü seyahat suretine geçerler ki, o nuraniler ve o ruhaniler hayal süratiyle o merayâ-i nazifede ve o menazil-i latifede gezerler. Bir anda binler yerlere girerler ve her aynede nurani oldukları ve akisleri onların aynı ve onların hasiyetine malik oldukları için cismaniyetin aksini olarak her yerde bizzat bulunur gibi hükmederler. Kesif cismanilerin akisleri ve misalleri, o cismaniyetin ayınları olmadığı gibi hasiyetine dahi malik değil, ölü sayılırlar. Mesela güneş, müşahhas bir cüz'i olduğu halde, parlak eşya vasıtasıyla bir külli hükmüne geçer. Zemin yüzündeki bütün parlak şeylere, hatta her bir katre suya ve cam zerreciklerine birer aksini, birer misali güneşi, onların kabiliyetine göre verir.
Güneşin hararet ve ziyası ve ziyasındaki yedi rengi ve zatının bir nevi misali her bir parlak cisimde bulunur. Faraza güneşin ilmi, şuuru bulunsaydı, her ayne onun bir nevi menzili ve tahtı ve iskemlesi hükmünde olup, her şeyle bizzat temas eder, her zişuurla ayneleri vasıtasıyla, hatta göz bebeğiyle birer telefon hükmünde muhabere edebilirdi. Bir şey, bir şeye mani olmazdı. Bir muhabere, bir muhabereye set çekmezdi. Her yerde bulunmakla beraber, hiçbir yerde bulunmazdı. Acaba bir zatın binbir isminden yalnız Nur isminin maddi ve cüz'i ve camit bir aynesi hükmünde olan güneş, böyle teşahhusuyla beraber külli yerlerde külli işlere mazhar olsa, o Zat-ı Zülcelal, ehadiyet-i zatiyesiyle beraber nihayetsiz işleri bir anda yapamaz mı? İkinci temsil, kainat bir şecere hükmünde olduğu için her bir şecere kainatın hakaikına misal olabilir. İşte biz de şu odamızın önündeki muhteşem, muazzam çınar ağacını kainata bir misal-i musaggar hükmünde tutup kainattaki cilve-i ehadiyeti onun ile göstereceğiz. Şöyle ki, şu ağacın la akal on bin meyvesi var. Her bir meyvesinin la akal yüzer kanatlı çekirdeği var. Bütün on bin meyve ve bir milyon çekirdek bir anda beraber bir sanat ve icada mazhardırlar. Halbuki şu ağacın çekirdek aslisinde ve kökünde ve gövdesinde cüz'i ve müşahhas ve ukde-i hayatiye tabir edilen bir cilve-i irade-i ilahiye ve bir nüve-i emri Rabbani ile şu ağacın kavanini teşkiliyesinin merkeziyeti her dalın başında, her bir meyvenin içinde, her bir çekirdeğin yanında bulunur ki hiçbirinin bir şeyini noksan bırakmayarak, birbirine mani olmayarak onunla yapılır. Ve o bir tek cilve-i irade ve o kanun-u emri, ziya, hararet, hava gibi dağılıp her yere gitmiyor. Çünkü gittiği yerlerin ortalarındaki uzun mesafelerde ve muhtelif masnularda hiçbir iz bırakmıyor. Hiçbir eseri görülmüyor. Eğer intişar ile olsaydı, izi ve eseri görülecekti. Belki bizzat tecezzi ve intişar etmeden her birisinin yanında bulunuyor. Ehadiyetine ve şahsiyetine o külli işler münafi olmuyor. Hatta denilebilir ki o cilve-i irade, o kanun-u emri, o ukde-i hayatiye her birinin yanında bulunur, hiçbir yerde de bulunmaz. Güya şu muhteşem ağaçta meyveler, çekirdekler adedince o kanun-u emrinin birer gözü, birer kulağı var. Belki ağacın her bir cüz'ü o kanun-u emrinin duygularının birer merkezi hükmündedir ki uzun vasıtaları perde olup bir mani teşkil etmek değil, belki telefon telleri gibi birer vesile-i teshil ve takrib olur. En uzak, en yakın gibidir.
Madem bil müşahede Zat-ı Ehad-i Samed'in irade gibi bir sıfatının bir tek cilve-i cüz'isi bil müşahede milyon yerde milyonlar işe vasıtasız medar olur. Elbette Zat-ı Zülcelal'in tecelli kudret ve iradesiyle şecere-i hilkatı bütün ecza ve zerratıyla beraber tasarruf edebilmesine şuhud derecesinde yakîn etmek lazım gelir. On altıncı sözde ispat ve izah edildiği gibi deriz ki, madem güneş gibi aciz ve musahhar mahluklar ve ruhani gibi madde ile mukayyet nim nurani masnular ve şu çınar ağacının manevi nuru, ruhu hükmünde olan ukde-i hayatiyesi ve merkezi tasarrufu olan emri kanunlar ve iradevi cilveler, nuraniyet sırrıyla bir yerde iken ve bir tek müşahhas cüz'i oldukları halde pek çok yerlerde ve pek çok işlerde bil müşahede bulunabilirler. Ve madde ile mukayyet bir cüz'i oldukları halde mutlak bir külli hükmünü alırlar. Ve bir anda bir cüz-i ihtiyariyle pek çok muhtelif işleri bil müşahede kesbederler. Sen de görüyorsun ve inkar edemezsin. Acaba maddeden mücerret ve mualla, hem kaydın tahdidinden ve kesafetin zulmetinden münezzeh ve müberra, hem şu umum envar ve şu bütün nuraniyat, onun envar-ı kutsiye-i esmaiyesinin kesif bir gölgesi ve zilali, hem umum vücut ve bütün hayat ve alemi ervah ve alemi berzah ve alemi misal, nim şeffaf birer ayne-i cemali, hem sıfat-ı muhita ve şuunat-ı külliye olan bir tek Zat-ı Akdes'in irade-i külliye ve kudret-i mutlaka ve ilm-i muhit ile zahir olan tecelli sıfatı ve cilve-i ef'ali içindeki teveccüh-ü ehadiyetinden hangi şey saklanabilir? Hangi iş ona ağır gelebilir? Hangi yer ondan gizlenebilir? Hangi fert ondan uzak kalabilir? Hangi şahıs külliyet kesbetmeden ona yanaşabilir? Hiç eşya ondan gizlenebilir mi? Hiçbir iş bir işe mani olur mu? Hiçbir yer onun huzurundan hali kalır mı? İbn Abbas radıyallahu anh'ın dediği gibi, her bir mevcuda bakar birer manevi basarı ve işitir birer manevi sem'i bulunmaz mı? Silsile-i eşya, onun evamir ve kanunlarının süratle cereyanlarına birer tel, birer damar hükmüne geçmez mi? Mevani ve avaik, onun tasarrufuna vesail ve vesait olamaz mı?
Esbab ve vesait sırf zahiri bir perde olamaz mı? Hiçbir yerde bulunmadığı halde her yerde bulunmaz mı? Hiç tahayyüz ve temekküne muhtaç olur mu? Hiç uzaklık ve küçüklük ve tabakat-ı vücudun perdeleri onun kurbiyetine ve tasarrufuna ve şuhuduna mani olabilir mi? Hem hiç maddilerin, mümkünlerin, kesiflerin, kesirlerin, mukayyetlerin, mahdutların hassaları ve maddenin ve imkanın ve kesafetin ve kesretin ve takayyüdün ve mahdudiyetin mahsus ve münhasır lazımları olan tagayyür, tebeddül, tahayyüz ve tecezzi gibi emirler, maddeden mücerret ve vacibül vücud ve nurul envar ve vahid-i ehad ve kuyuttan münezzeh ve huduttan müberra ve kusurdan mukaddes ve noksandan mualla bir zat-ı akdese lahik olabilir mi? Acz hiç ona yakışır mı? Kusur hiç onun dameni izzetine yanaşır mı? İkinci maksadın hatimesi. Bir zaman ehadiyete dair bir tefekkürde bulunduğum zaman, odamın yanındaki çınar ağacının meyvelerine baktım. Arabiyyül ibare bir silsile-i tefekkür kalbe geldi. Nasıl gelmiş ise öyle Arabi olarak yazıp sonra kısa bir mealini söyleyeceğim. İşte: Ne'am fel ethmâru vel buzûru mu'cizâtul hikmeti havârikus san'ati hedâyâ'ur rahmeti berâhînul vahdeti beşâiru lütfihi fî dâril âhireti şevâhidu sâdıkatun bi enne hallâkaha likulli şey'in kadîrun bikulli şey'in alîm. Kullul ethmâri vel buzûri merâyâ'ul vahdeti fi atrâfil kethreti işârâtul kaderi rumuzâtul kudreti bi enne tâkel ketrete min menba'il vahdeti tasduru şâhideten li vahdetil fâtiri fi's-sun'i ve't-tasviri thumma ilel vahdeti tentehi zâkireten li hikmetil kâdiri fil halki ve't-tedbiri. وَكَذَا هُنَّ تَلْوِيحَاتُ الْحِكْمَةِ بِأَنَّ صَانِعَ الْكُلِّ بِكُلِّيَّةِ النَّظَرِ إِلَى الْجُزْئِيِّ يَنْظُرُ ثُمَّ إِلَى جُزْئِهِ إِذْ إِنْ كَانَ ثَمَرًا فَهُوَ الْمَقْصُودُ الْأَظْهَرُ مِنْ خَلْقِ هَذَا الشَّجَرِ فَالْبَشَرُ ثَمَرٌ لِهَذِهِ الْكَائِنَاتِ Fehuvel matlubul azhar li halikil mevcudat vel kalbu ken nuvati fehuvel mir'atul enver li sani'il kainat. Min hâzihil hikme sârel insânul asgar fi hâzihil mahlûkât huvel medârul azhar linneşri vel mahşeri fi hâzihil mevcudat ve't-tahrîbi ve't-tebdîli li hâzihil kainat. Bu Arabi fıkranın mebdeyi şudur. Fesubhâne men ceale hadîkate ardıhi, meşhera san'atihi, mahşere hikmetihi, mazhara kudretihi, mezhera rahmetihi, mezra'a cennetihi, memerrel mahlûkât, mesilel mevcudat, mekilel masnuat, femuzeyyenul hayvanat, munakkaşut tuyurat, müsemmeru'ş şecerat, müzehherun nebatat, mu'cizatu ilmihi, havariku sun'ihi, hedâyâ'u cudihi, beşâiru lütfihi, tebessümul ezhâri min zînetil ethmâr, tefeccu'ul atyâr fi nesmetil eshâr, tehezzucul emtâr alâ hudûdil ezhâr, terahhumul vâlidât alel etfâlis sigâr, tearrufu vedûdin, teveddüdü rahmânin, terahhumu hannânin, tahannunu mennânin lil cinni vel insân, vel ruhi vel hayvan, vel meleki vel cân. İşte bu Arabi tefekkürün kısa bir meali şudur ki, bütün meyveler ve içindeki tohumcuklar, hikmet-i Rabbaniye'nin birer mucizesi, sanat-ı ilahiyenin birer harikası, rahmet-i ilahiyenin birer hediyesi, vahdet-i ilahiyenin birer bürhan-ı maddisi, ahirette eltaf-ı ilahiyenin birer müjdecisi, kudretinin ihatasına ve ilminin şumûlüne birer şahid-i sadık oldukları gibi, şunlar, alemi kesretin aktarında ve şu ağaç gibi tekessür etmiş bir nevi alemin etrafında vahdet ayneleridirler. Enzarı kesretten vahdete çeviriyorlar. Lisan-ı hal ile her birisi der: dal budak salmış şu koca ağacın içinde dağılma, boğulma, bütün o ağaç bizdedir. Onun kesreti vahdetimizde dahildir. Hatta her meyvenin kalbi hükmünde olan her bir çekirdek dahi, vahdetin birer maddi aynesi oldukları gibi, zikri kalbi hafi ile koca ağacın zikri cehri suretiyle çektiği ve okuduğu bütün esmayı zikreder, okur.
Hem o meyveler, tohumlar, vahdetin ayneleri oldukları gibi, kaderin meşhud işaratı ve kudretin mücessem rumuzatıdır ki, kader onlar ile işaret eder ve kudret o kelimeler ile remzen der. Nasıl ki şu ağacın kesretli dal ve budakları bir tek çekirdekten gelmiş ve şu ağacın sanatkârının icat ve tasvirde vahdetini gösteriyor. Sonra şu ağaç dal ve budak salıp tekessür ve intişar ettikten sonra bütün hakikatını bir meyvede toplar, bütün manasını bir çekirdekte derc eder, onunla Halik-i Zülcelal'inin halk ve tedbirindeki hikmetini gösterir. Öyle de şu şecere-i kainat bir menba-ı vahdetten vücut alır, terbiye görür. Ve o kainatın meyvesi olan insan, şu kesret-i mevcudat içinde vahdeti gösterdiği gibi, kalbi dahi iman gözüyle kesret içinde sırrı vahdeti görür. Hem o meyveler ve tohumlar hikmet-i Rabbaniye'nin telvihatıdır. Hikmet onlarla ehli şura şöyle ifade ediyor ve diyor ki: nasıl şu ağaca müteveccih külli nazar, külli tedbir, külliyetiyle ve umumiyetiyle bir tek meyveye bakar? Çünkü o meyve o ağaca bir misal-i musaggardır. Hem o ağaçtan maksut odur. Hem o külli nazar ve umumi tedbir bir meyvenin içinde her bir çekirdeğe dahi nazar eder. Çünkü çekirdek umum ağacın manasını, fihristesini taşıyor. Demek ağacın tedbirini gören zat, o tedbir ile alakadar bütün esmasıyla ağacın vücudundan maksut ve icadının gayesi olan her bir semereye müteveccihtir. Hem şu koca ağaç, o küçük meyveler için bazen budanır, kesilir, tecdid için bazı cihetleri tahrip edilir. Daha güzel, baki meyveler vermek için aşılanır. Öyle de, şu şecere-i kainatın semeresi olan beşer, kainatın vücudundan ve icadından maksut odur ve icadı mevcudatın gayesi de odur. Ve o meyvenin çekirdeği olan insanın kalbi dahi, sani kainatın en münevver ve en cami bir aynesidir. İşte şu hikmettendir ki, şu küçücük insan, neşir ve haşir gibi muazzam inkılaplara medar olmuş, kainatın tahrip ve tebdiline sebep olur. Onun muhakemesi için dünya kapısı kapanıp, ahiret kapısı açılır. Madem haşrin bahsi geldi, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın haşrin ispatına dair cezaleti beyanını ve kuvveti ifadesini gösteren bir nükte-i hakikatını beyan etmeye münasebet geldi. Şöyle ki, şu tefekkür neticesi gösteriyor ki, beşerin muhakemesi ve saadet-i ebediyye kazanması için lüzum olsa, bütün kainat tahrip edilir ve tahrip ve tebdil edecek bir kudret görünüyor ve vardır.
Fakat haşrin meratibi var. Bir kısmına iman farzdır, marifeti lazımdır. Diğer kısmı terakkiyat-ı ruhiye ve fikriyenin derecatına göre görünür ve ilim ve marifeti lazım olur. Kur'an-ı Hakim en basit ve kolay olan mertebeyi kat'î ve kuvvetli ispat için en geniş ve en büyük bir daire-i haşrı açacak bir kudreti gösteriyor. İşte umuma iman lazım olan haşrın mertebesi şudur ki, insanlar öldükten sonra ruhları başka makamlara gider. Cesetleri çürüyor. Fakat insanın cesedinden bir çekirdek, bir tohum hükmünde olacak, acbüzzenep tabir edilen küçük bir cüz'ü, baki kalıp Cenab-ı Hak, onun üstünde cesedi insani haşirde halk eder, onun ruhunu ona gönderir. İşte bu mertebe o kadar kolaydır ki, her baharda milyonlarla misali görülüyor. İşte bazen şu mertebeyi ispat için ayat-ı Kur'aniye öyle bir daireyi gösteriyor ki, bütün zerratı haşr-ı neşredecek bir kudretin tasarrufatını gösterir. Bazen de bütün mahlukatı fenaya gönderip yeniden getirecek bir kudret ve hikmetin asarını gösterir. Bazı yıldızları dağıtıp semavatı parçalayabilir bir kudret ve hikmetin tasarrufatını ve asarını gösterir. Bazı bütün zihayatı öldürecek, yeniden defaten bir sayha ile diriltecek bir kudret ve hikmetin tasarrufatını ve tecelliyatını gösterir. Bazı bütün ruh-i zeminde zihayat olanları ayrı ayrı haşr-ı neşredecek bir kudret ve hikmetin tecelliyatını gösterir. Bazen küre-i arzı bütün bütün dağıtacak, dağları uçuracak, düzeltip daha güzel bir surete çevirecek bir kudret ve hikmetin asarını gösterir. Demek herkese imanı ve marifeti farz olan haşirden başka çok mertebe-i haşirleri dahi o kudret ve hikmetle yapabilir. Hikmet-i Rabbaniye iktiza etmiş ise elbette haşr-ı neşr-i insani ile beraber umum onları dahi yapacak veyahut bazı mühimlerini yapar. Bir sual. Diyorsunuz ki, sen sözlerde kıyas-ı temsili çok istimal ediyorsun. Halbuki fenn-i mantıkça kıyas-ı temsili yakîni ifade etmiyor. Mesail-i yakîniyede burhan-ı mantıki lazımdır. Kıyas-ı temsili usulü fıkıh ulemasınca zann-ı galip kâfi olan metalipte istimal edilir. Hem de sen temsilatı bazı hikayeler suretinde zikrediyorsun. Hikaye hayali olur, hakiki olmaz. Vaka muhalif olur.
El cevap. İlmi mantıkça çendan kıyas-ı temsili yakîn-i kat'î ifade etmiyor denilmiş. Fakat kıyas-ı temsilinin bir nevi var ki mantıkın yakîni bürhanından çok kuvvetlidir ve mantıkın birinci şeklinin birinci darbından daha yakînidir. O kısım da şudur ki, bir temsili cüz'i vasıtasıyla bir hakikat-ı küllinin ucunu gösterip hükmü o hakikate bina ediyor. O hakikatin kanununu bir hususi maddede gösteriyor. Ta o hakikat-ı uzma bilinsin ve cüz'i maddeler ona irca edilsin. Mesela güneş nuraniyet vasıtasıyla bir tek zat iken her parlak şeyin yanında bulunuyor. Temsiliyle bir kanun-u hakikat gösteriliyor ki nur ve nurani için kayıt olamaz. Uzak ve yakın bir olur. Az ve çok müsavi olur. Mekan onu zapt edemez. Hem mesela ağacın meyveleri, yaprakları bir anda, bir tarzda, kolaylıkla ve mükemmel olarak bir tek merkezde bir kanun-ı emri ile teşkili ve tasviri bir temsildir ki muazzam bir hakikatin ve külli bir kanunun ucunu gösterir. O hakikat ve o hakikatin kanununu gayet kat'î bir surette ispat eder ki o koca kainat dahi şu ağaç gibi o kanun-u hakikatin ve o sırr-ı ehadiyetin bir mazharıdır, bir meydan-ı cevelanıdır. İşte bütün sözlerdeki kıyasat-ı temsiliyeler bu çeşittirler ki bürhan-ı kat'î mantıkîden daha kuvvetli, daha yakînidirler. İkinci suale cevap. Malumdur ki fenn-i belagatta bir lafzın, bir kelamın manayı hakikisi başka bir maksut manaya sırf bir aleti mülahaza olsa ona lafz-ı kinayi denilir. Ve kinayi tabir edilen bir kelamın manay aslisi medar-ı sıdk ve kizb değildir. Belki kinayi manasıdır ki medar-ı sıdk ve kizb olur. Eğer o kinayi mana doğru ise o kelam sadıktır. Manayı asli kâzib dahi olsa sıdkını bozmaz. Eğer manayı kinayi doğru değilse, manayı aslisi doğru olsa o kelam kâziptir. Mesela kinayi misallerinden filanun tavilün necat denilir. Yani kılıncının kayışı bendi uzundur. Şu kelam o adamın kâmetinin uzunluğuna kinayedir. Eğer o adam uzun ise kılıncı ve kayışı ve bendi olmasa da yine bu kelam sadıktır, doğrudur. Eğer o adamın boyu uzun olmazsa, çendan uzun bir kılıncı ve uzun bir kayışı ve uzun bir bendi bulunsa, yine bu kelam kâziptir. Çünkü manayı aslisi maksut değil.
İşte onuncu sözün ve yirmi ikinci sözün hikâyeleri gibi sair sözlerin hikâyeleri kinaiyat kısmındandırlar ki ve gayet doğru ve gayet sadık ve mutabık vaki olan hikâyelerin sonlarındaki hakikatlar o hikâyelerin manayı kinaiyeleridir. Manayı asliyeleri bir temsil-i dürbünidir. Nasıl olursa olsun sıdkına ve hakkaniyetine zarar vermez. Hem o hikâyeler birer temsildirler. Yalnız umuma tefhim için lisan-ı hal, lisan-ı kal suretinde ve şahs-ı manevi bir şahs-ı maddi şeklinde gösterilmiştir.